Bugün Bebek Sonic'le birlikte maden yarışı yapacağız. Sence bu yarışı kim alır?
Tabii ki de ben alayım. Başka kim alacak?
Öyle mi diyorsun? O zaman gidelim ve görelim. Merhaba köylü, kolay gelsin.
Merhaba, ne için geldiniz, buyurun.
Köylü, biz buradaki maden yarışını yapmak istiyoruz.
Tamam, yapabilirsiniz. En fazla parayı kim öderse elması o seçer. Sonra kakalı olan da diğerine kalır.
Ben tabii ki fazla ödeyeceğim. Bunlar özel topraklar.
Bu ne ya? Toprak mı veriyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Ne yapayım, bir tek bu var.
Ben de bir dakika köylü abi. Bak bende de şunlar var şöyle.
Tamam Enes, sen git, elmas olanı sen alıyorsun. Bu fakir de diğerini alıyor. Bırak onları.
Bebek Sonic bırak ya. O paralar bana ait. Seni ezeceğim diye mi korkuyorsun?
Evet, biraz korkuyorum.
O zaman hadi başlayalım da biraz daha korkutayım seni.
Dur bir dakika. Bendekiler seninkinden daha iyi olur kesin.
Öyle diyorsan bir bakacağız, göreceğiz. Üç tane farklı bir karakter bulmamız gerek, biliyorsun değil mi?
Bilmez olur muyum? Zaten seni ezeceğim için bunu bilmeme gerek yok.
Hadi o zaman kazmalarımızı alalım ve kıyafetini değiştir, kafana da kaskını tak. Sonra kazmaya başlayalım. Koruma kıyafetlerimi giydim, kaskımı da taktım, hazır mısın?
Hadi hadi.
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bütün karakterleri toplayacağız. Sonrasında ise ortada savaşacağız. Bakalım kimin karakteri daha güçlü çıkacak. Ben direkt oradan ana... Oo! Ortadan direkt geçtim. Çok iyi. Burada ne var böyle? Olamaz, git şuradan pis yarasa. Hadi bakalım. Şimdi burada ne yapacağım? Olamaz. Doğru deliği bulmam gerek. Dört tane delik var. Şansımı şunda denemek istiyorum. Şu kenardakinde. İnşallah odur. Haydi bakalım, atladım. Hayır, bu değilmiş. Aa! Tekrar deniyorum. O değilmiş. Hadi bunu deniyorum. Aa, bu da değilmiş. Ne kadar şanssızım, ne kadar son. Ya çüş ya. Dört tane vardı. Şanssızım ya, bu kadar şanssız da olamam. Dördünden en sonuncuya bırakmışım nasıl yaptıysam. Neyse, ikinci yere geldik. Bakalım burada hangisi? Şu olduğunu düşünüyorum. Atladım. Hayır, değilmiş değilmiş, öleceğim. Aa. Tamam, o zaman alttakidir. Ben ben olsam alttaki yapardım. Aha, bu da değilmiş ya. Arkadaşlar ben çok şanssızım. Buradan bunu anlamış oluyorsunuz değil mi? Şunu bir deneyeyim. Allah'ım inşallah budur. Ya şaka mı be? Of ya, yine dördüncüde bildim ya. Bu kadar şanssız olamam. Bugün bir şanssızlık var üstümde. Evet, ilk karakteri bulduk. İşte ilk soru işareti olan karakterimiz Tung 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 Sahur'muş.
Tung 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 sahur.
Evet, Tung Tung'u aldık. Şimdi diğerine doğru gideceğiz. Bakalım burada ne var? Ender Pearl mü? Hmm, galiba burada Ender Pearl'lerle bir şeyler yapacağız. Tabii ki bunu yapabilir miyim? Yaparım. Yapamadım. Aa. Şuradan atmayı deneyeceğim Ender Pearl'ü. Aa, buradan tutuyormuş. Tamam, o zaman buradan dikkatli bir şekilde atarak gidiyorum. Evet, buraya da Ender Pearl'ümü atıyorum. Yes. İşte tuttu ve son yere doğru Attım. Yes. Oo, ballerina. Bebek Sonic buna asla karşı koyamaz. Eminim. Şimdi bakalım suya. Suyla ne yapacağım peki? Oo, Bombardiro. Üçüncü karakterimiz ise Bombardiro. Hoppala. Şekil yaptım he. Bayağı güzeldi. Üçüncü karakterimi de aldım. Şimdi bakalım Bebek Sonic hangileri gelmiş.
Enes amca sen bu sefer bittin. Ben var ya bu yanın en iyisi olacağım. İşte geldim. Bu ne şine yaş ya. Çok kötü bir yere geldim. İnşallah başıma bir şey gelmez. Burada galiba lava atlayacağız. Atladım. Anam bu neymiş ya? Şimdi bu sefer doğruyu bulacağım. Bu sefer doğruyu bulacağım. İşte bu. Doğruyu buldum. Şimdi diğerine... Aha. E buradan hangisi acaba? Seçebilsem e, hangisini seçerdim ben olsam? Bunu mu seçerdim, bunu mu yoksa bunu mu? Hangisini seçeceğimi biliyorum. İçimden bir his bu diyor. İşte doğru. Bakayım, aa yerde bir tane köylü yatıyor. Köylü abi merhaba. Aa bu benim alacağım canavar. Merhaba. Alalım işte birinciyi aldım. Ne kadar kayıp bir şeymiş lan bu. Burada ne yapacağız? Ender Pearl var. O zaman Ender Pearl'e şimdi buraya geçme zamanı. Bakalım atabilecek miyim? Haydi bakalım, işte birinciyi attım. İkinciyi de attım. Üçüncüyü de attım. Çok iyi gidiyorum şu an. Enes amca geçim. Anam o ne ya? Allah merhaba. Bu koyun mu? Aa, bu benim olacağım canavardan. Bunu da aldım. Ağacı çok korkutacağım ha. Hadi bakalım sonuncuyu da atıyorum. Anam ne oluyor lan? Hı? Ben nasıl burada duydum? Ender Pearl'üm yetmedi ya. Ne yapacağım şimdi? Oraya nasıl geçeceğim? Şu toprakları kıyarak evet. Lan fakirliğin gözü kör olsun. Fakir ama ne kadar kötü. Aha su kovası. Ben bunu kesin yapayım. Ben bunu kesin yapayım. İşte geliyorum. Ana. Yapamadım ya. Rezil oldum millete. Rezil. Şimdi tekrar deniyorum. Şimdi yapacağım. İşte bu. Ben bunu yapamıyorum. En iyisi yavaş yavaş ineyim buradan. Böyle olmaz yani. Şunu şuraya koyayım. Evet işte bu. Evet yaşasın. Şimdi son kayaktayım. İşte bu çok korkutucu. Bununla kesin var ya yok edeyim herkesi.
Bu çocuk nerede kaldı ya? Bu kadar ezik olamazsın.
Geldim geldim. Hadi başlayalım. Bütün kitle açıldı bende.
Bende de açıldı. İlk olarak hangisi olmak istiyorsun?
Ben şurası. Şuradan sağa doğru gidelim.
O zaman soldan ben Tung Tung'u seçiyorum. Evet işte Tung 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 sahur oldum. Bebek Sonic gel bakayım buraya.
Ben seni ödeyeceğim.
Hangisin? He, olmuşsun. Aşağıya gel bakalım. Kim kimi öldürüyor? Hayda! Benim canım bu arada çok yüksek. yirmiden fazla canım var.
Haydi ben bunları çalıp gideceğim olur mu?
Olmaz. Gel buraya. Şimdi seni var ya benzeteceğim oğlum. Gel buraya. Al sana. Al sana.
Aa!
<laughs> Öldürdüm Ezi. Ama o da beni zehirledi. Ne kadar canım var? Daha yarısından fazla canım kalmıştı. İyi tamam. Ben bunu çok rahat ezerim ya. Zaten basitsin bebek Sonic. Sıra ballerina'da. İşte ballerina oldum. Bebek Sonic bak ben ne oldum?
Aha. Aa, ba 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 ballerina. Sen sen misin bu?
Hayır benim bebek Sonic. Evet yani ballerina. Evet benim.
O zaman ballerina gel seninle beraber evlenip buradan gidelim. Ne dersin? Boş ver parayı puyu.
Öyle değil öyle değil. Gel buraya gel. Ben sana şimdi göstereceğim. Al bakayım sana para pul.
Ah, şey, e, şey ballerina. E, ben şey.
Ne oldu ya? Eşyalarım gitti bir anda. Neyse çaktırmayalım. Evet. E, aferin sana. Aa, çimenleri mi yiyorsun?
Me, me, ballerina sen ne istersen onu yapayım ben. Ne?
<laughs> Aferin sana. Gel bir de şimdi şu bak eli, elimi yala elimi.
E, elini mi? Me, me, me.
<laughs> Elini yalıyor. İğrenç. Ezik ya. Gel buraya gel buraya. Al bakayım sana.
Aa!
<laughs> Ballerin olarak kandırdım ezik bebek Sonic. Şimdi sırada en büyük savaş. Bombardiro versus Mimicer. Ay, Mimikir mi bir şey. İşte ismi neyse bilmiyorum ama Mimicer mi Mimikir mi? Aynen o var. Hadi bakalım savaş başlasın. İşte Bombardino Krokodil oldum. Gel buraya bebek Sonic. Aha o ne ya? Aa, oo, hey hey hey. Bunu nasıl yapıyorsun?
Gel buraya. İn aşağıya dedim sana.
İnersem ne yapacaksın? Al indim bak. Ya aşağıdayım.
Gel buraya. Şimdi seni yok edeceğim. Kaçma.
Aa, aa kovalıyor beni. Aa, manyak mısın? Aa, lan git buradan. Al sana. Al bakayım sana füze.
Ha? O da ne öyle? Füze mi attın sen bana? Sen bittin şimdi.
Gel buraya gel, ben seni şimdi füzeleyeceğim. Füze! Neredesin? Gel buraya gel. Şimdi seni var ya yok edeceğim. Bombardiro olarak seni yok etmeye geldim buraya. Benden kaçamayacaksın. Al bakayım.
Ah, o da neydi? İçimde bir şey hissettim ama çok komikti.
Şimdi seni yok edeceğim. Al sana al.
Bir dakika aşağı in. Aa, o acıttı canımı. Yapma sakın bir daha yapma.
Al sana bombalar. Kaçabileceğini sanıyor musun benden? Al sana, al sana.
Hayır, uzak dur benden, olamaz.
<laughs> Nasıl, güzel mi? Hoşuna gitti mi? Al bakayım sana. İşte güç dedin böyle bir şey oğlum. Roketle seni... Oo, olamaz. Öldürdüm sandım. Seni şimdi yerin dibine gömeceğim. Aa, yok ol.
Yapma yapma.
<laughs> Bakayım nerede? Oha! Çüş, yok etmişim bebek Sonic. Çok iyiydi be bu. Aşağıya doğru ineyim. Belki bu burada bir yerde saklanıyor olabilir. Oha! Harbiden yok etmişim. Woohoo! Çok iyi be. Çok iyiymiş Bombardiro. Yok ettim bebek Sonic. Biliyordum zaten yok edebileceğimi. Çünkü o ezikti. Bendeki karakterler gerçekten çok iyiydi. Baksanız arkadaşlar, roket atıyorum ya bildiğin.
Sen var ya çok Sen çok kötüsün ya. Çok iğrenç birisisin.
Evet bebek Sonic. Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Bir de şunları alacağım. Çok ay ay ana.
Onlar benim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altınlarımı da alıyorum. Bebek Sonic kaybol lan buradan. Seni var ya döverim ha. Şöyle altınlarımızı alalım. Hayır, uzak dur dedim sana. Uzak dur, al sana.
Anam ya bana da versene birkaç tane.
<laughs> Bence çok güzel bir video oldu. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
Tebrik ederim kardeşim. Onun yarısı benim yalnız.
Nasıl yarısı senin? Zaten sana bir sürü para verdim ben. Allah Allah.
Bende bir tane var. <laughs>
Hadi o da benim sana hediyem olsun ezik. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bye bye.
Ballerina cappucino, aşkı Tom. Bunu ben sana aldım. Ay senin olsun bu iki tanesi, üç tanesi. Tamam mı? Enes amca asla söyleme verdiğimi. Ah, haydi tamam mı güle güle.